Köpeğiniz için bu kapıyı yapmayı bırakın. Sadece küçük patilerini yakıyor.
Ama bu çok açık. Bu lazerler yerine eve girmek için demir bir kapı ve bazı düğmeler kullanmak çok daha iyi.
Maalesef köpeğiniz düğmeye ulaşamaz ve yağmurda dışarıda mahsur kalır.
Anladım. Düğmeleri kaldırıp yerine basınç plakası kullanacağım. Şimdi o içeri girebilir. Ancak tek kişi olmayacak. Bu yüzden uyurken dikkatli ol.
Bu korkutucu. Normal bir ahşap kapı kullanmak daha iyi. Böylece sadece evin içine girmem yeterli ve küçük köpeğimi dışarıda gördüğümde onun için açabilirim.
Bu berbat bir fikirdi. Neden biraz tatlı meyve koymuyorsun yere? Onlar yaratıkların evinize girmesini engeller.
Köpeğinizin de bir çete üyesi olduğunu unuttunuz değil mi?
Aptal. Duvara bir delik açıp gizli bir kapakla kapatabilirim. Böylece köpeğimi istediğimde açabilirim.
Çirkin görünmesinin yanı sıra pek işlevsel değil. Doğru yol onu canavarlardan gizlemektir. Dolayısıyla destek olarak rastgele bloklar kullanın.
Bu fikri o harika yapılarla dolu videodan almış olmalısın.
Tabii ki. Şimdi girişi kamufle etmek için bir tabela ve birkaç resim.
Bunun için bir beğeni nehri hak ediyorsun.